Yola çıktık. Saat altı kırk. Yaklaşık otuz otuz beş dakika sürecek. Ee, İstanbul'un Anadolu yakasının bir ucundan diğer ucuna gidiyoruz. Ben Üsküdar Koşuyolu'nda oturuyorum. Hastanemizde İstanbul'un Anadolu yakasının diğer ucu Pendik. Hastalarımız yurt dışından geldiği için havalimanı yakınlığı sebebiyle bu bölgeyi seçtik. Bir fedakarlık yapıyoruz hastalarımız için. Ee, bin dokuz yüz seksen altı yılında Karadeniz Ereğli'de doğdum. Karadeniz'in çok güzel, şirin bir ilçesi. İlk orta lise eğitimimi orada aldıktan sonra üniversiteye İstanbul Tıp Fakültesi, Çapa Tıp Fakültesi'ne geldim. Sonra Haydarpaşa Numune'de Genel Cerrahi Asistanlığı, birkaç özel hastane tecrübesi, sonrasında da Hasan Hoca ile beraber çalışıyoruz. Obezite benim zaten çok önceden beri ilgimi çeken bir konuydu. Çok şükür kader ağlarını ördü ve bu şekilde çok genç yaşta kariyerimi şekillendirmiş oldum. Bu benim için çok büyük bir avantaj. Bu yaşta bu tecrübeye sahip insan sayısı ya yoktur ya çok azdır. Tabii ki Hasan Hoca'nın liderliği çok önemli, yolumu aydınlatan bir ışık. Bu araba kullanmayı çok seviyorum. Çok uzun oluyor bazen, bazen bir, bir buçuk saat sürüyor ama kendi kendimi dinleyebildiğim, dinlenebildiğim nadir anlardan. Ee, evliyim, üç çocuğum var. Ee, ev çok kalabalık, çok sesli. Tabii ki şikayet etmiyoruz. Çok memnunum, mutluyum bu durumdan ama insan bazen de dinlenmek istiyor. Araba onu sağladığım, günlük rutin olarak sağladığım bir alan benim için, bir mabet. Bugün e, pazartesi, nispeten düşük yoğunlukta bir gün. Sanırım dört veya beş ameliyatımız, yine beş endoskopik işlemimiz var. Hastaneye geldik. Ee, hava aydınlandı yolda. Şimdi e, hızlıca giyinip hastalarımıza bakmaya başlayacağız. Hastaneyi biz açıyoruz her zaman olduğu gibi.
Günaydın. Bu bilgisayar mı? Hastaların dosyalarına bir bakayım. Günaydın. Şu anlaya bakalım. Biraz bir anemisi var. on nokta sekiz. Kan şekeri sınırda. Jessica. Herhalde hipertansiyonu varmış.
People ask me what my secret is. I just smile and say, follow me. I'm sitting on top of the world, on top of the world. Life's too short not to really live. I got a big heart, I can let you in.
Hi. You okay?
I'm sitting on top of the world, on top of the world.
Yesterday, how was night? You feel... Maşallah. Merhaba. Günaydın. Nasılsın? Annesinin prensesi. Üç numara nerede biliyor musunuz ya? We will plan, we plan this surgery, gastric sleeve. Okay, you like it? <laughs>
People ask me what my secret is. I just smile and say, live for today.
Saat dokuz, dokuz buçuk gibi başlarız. Tamam. Tamam. Siz gelin de bir kahvaltı ısmarlayayım size. Tamam. Bir ocak açar mısın? Bir ben hemen yapayım ekibe. Bugün bizim, bizim günümüzü çekiyorlar da ekibi doyurmak lazım ki çalıştıralım. Aç cerrah oynamaz. Bizim vaktimiz oluyor işte vizitimizden sonra Hasan Hoca gelene kadar bir kahvaltı için. Menemeni seviyorlar. Gerçi bizim için yemek fark etmez yani. Bir laf vardır. Ameliyathane taştan yumuşak ne varsa yenir diye. <laughs> Ama fırsat varken daha yumuşak şeyleri yemeyi seviyoruz. Ama menemen de yumurta da beslerim yani ekibi. Eşim duymasın şimdi. Kızacak bana ama evde yapmıyorum diye. Oo, Abdullah abi de gelmiş ya. <laughs>
Sağlık, eline sağlık.
Şöyle. Hemen getiriyorum. Heh. Merih de sıvı sevmiyor. O yüzden serviste de, serviste de ona dikkat ediyoruz.
Servis yaparken ona dikkat ediyorum.
Aynen öyle.
Walk through life. Every day is a new beginning. Shine your
Hello, good morning, Matilda.
Hello, good morning. How are you?
Thanks you. How is it going?
Much better.
Much better.
Bugün ikinci gün.
İkinci günümüz.
C R P on sekiz, hemoglobin on nokta altı.
İyi. Kan tahlillerimiz de iyi bugün. Beslemeye başlıyor muyuz?
C R P level is seventy-five and hemoglobin level is eleven point three.
Okay, blood tests are normal today.
Şimdi, e, hastanın ultrason sonuçlarına bakacağız. Eğer çıkmışsa eğer. Kızlar bakabildiniz mi?
Bakalım şuradan. Bir tanesi çıkmış. Safra kesesinde taş var. Hasta daha gelmedi değil mi? Geldi mi?
Odasında.
Tamam, ona bir bilgilendirme yapacağız şimdi. Joanne, I have some news. You had ultrasonography, but you have gallbladder stones. Do you know that before? It is a millimetric calculus, five, uh, centi-, five millimeters, but lots of. So there's two options. Uh, we can take it in the same surgery or we can leave it. But our recommendation is if you have symptoms once, uh, it's high possibility that to have second one. So in the same surgery and remove uh, this recommendation, our recommendation is.
Okay.
But it's up to you, of course. You came here for revisional surgery, not gallbladder. But we do the, this ultrasonography because of this, to detect uh, gallbladder or liver or uh, something, anything uh, different.
Yeah. Okay.
So uh, do you wanna think about it?
Yes, please.
And we will come and uh, learn. Okay? See you. Bye bye. Nayat, e, hastanın safra kesesinde taş çıktı. Bir numaranın. Bir bilgi verirsiniz, olur mu? Henüz bir hastanın kan sonu, şey, ultrason sonucu çıktı. Diğerlerini bekliyoruz. Bu arada malzemeleri hazırlayalım. Ops. Refleks. Bu malzemeler e, ameliyatta olmazsa olmaz. Bunlarla yapıyoruz ameliyatı. Stapler, bu çok önemli, zımbalar. İşte bunlarda üç dikiş var. Ayrıntılarda boğmayayım sizi. Ama her ameliyata yeterince bulundurmak gerekiyor. Burada var bir miktar. dört ameliyatta yirmi tane yeterli. Bunlar tabii ki çok farklı farklı kalitelerde. Ama biz kaliteden taviz vermemeye çalışıyoruz. En iyisi şu an için piyasada en iyisi Covidien Tri-Staple. Bir de bugün bypass ameliyatımız vardı biliyorsunuz. Onun içinde özel bir stapler var. Onun için de bunu kullanacağız. Bu damar anastomozu için renkleri farklı, kalınlıkları da farklı. Biz damar anastomozu, damar bağlantısı olduğu zaman bunu tercih ediyoruz. Bizim malzeme çantamız. Kliplerimiz var. Bunlar da aynı markanın. Bu klipler de stapler hattına, zımba hattına ufak kanamalar varsa durdurmak için kullandığımız klipler. Tamamdır. Bizim vakalarımız erken olduğu için herhalde ilk yazdınız. Bu revizyon. Bunu en son alırız zaten. Ama bunun safra kesesinde taş var. Bu arada hasta karar vermedi yani ameliyat olup olmayacağına. O yüzden şöyle, evet, kese soru işareti yazarsan gözden kaçmasın. Büşra nerede? Büşra'yı bir çağırsanıza. Şu şeydeydi abla ya. Çay içiyordu. Al, alıp gelsen onu. Bugünün sözü Romalı bir şair Ovidius'tan. Güzel bir söz. Benim çok sevdiğim. Ya başlamamalı ya da bitirmeli diye. Bizim işlerle de uyumlu. Ee, bize hep öğretilen bir şey vardır.
E, iyi cerrah e, nerede ameliyat yapacağını bilmeli. Daha iyi cerrah nerede ameliyat yapmayacağını bilmeli diye. O yüzden biz işte hastalara tabii bir gün önceki söz önce zarar vermeydi hatırlarsan. Hastalara önce zarar vermemeyi, sonra faydalı olmayı. Yani cerrahi ihtirasla bunu da yaparım, onu da yaparım, şunu da yaparım değil de hangi hastaya en iyi nasıl şekilde faydalı olacağımız. O bizim için önemli. Yazı, yazım çok kötü. E, o yüzden yazısı güzel olan bir hemşire bekliyorum. Şu an.
Evet.
Ya başlamamalı ya da bitirmeli. Ovidius. Şuraya da Doktor Hill kliniğimizi unutmayalım. Şöyle dibe. Artık Instagram rutinlerimizden biri oldu biliyorsunuz, kahvaltı gibi. Hastalarımız merak ediyor çünkü bizim çok bayıldı, bay, bayıldığımızdan değil de post e, hikayemi paylaşayım ve devam edelim rutinimize. Hastalarımızı indirmeye başladık. beş dakikaya gelirler. Sonra şurada endoskopi ünitemiz var. Orada önce endoskopilerini yapacağız. Sonra direkt e, ameliyata alacağız. Zaten ekip görüyorsunuz hepsi zım.
Lütfen bizi çeker misiniz? O bizi beklerken biz. Bak böyle hepimiz. Keşke sabah gelseydiniz.
Zımba gibi.
Bomba gibi.
Bizim atom karıncamız hastaları getirip götürüyor. Şimdi hızlıca getirecek bir hastamız.
Miles and miles and miles of highway. Trials and trials have been my path. Pressing on with no direction through the fire, the smoke and
Okay. Bist du bereit? Mund auf bitte. Bitte. Okay, natürlich.
tears, my tears.
Burası bizim oluşturduğumuz bir alan. Ameliyathanenin içinde bir endoskopi ünitesi. Mini endoskopi ünitesi. Bu bize çok ciddi avantaj sağlıyor. Özellikle revizyon hastalarında. Burası bizim kendimizi en çok güvende hissettiğimiz yer, ameliyathane. İnsanları korkutan ama bizi de, bizim de evimiz. Yani en mutlu, en huzurlu olduğumuz yer burası. Hastalarımız buraya gelince tabii bir miktar böyle bir panik oluyorlar ama ondan sonra hemen ortamın sıcaklığı onları da sarıyor. Hiçbir problem yok. Gayet normal. Büyük bir mide. Böyle ameliyathaneye gelir gelmez hemen ameliyat başlamıyor. Gördünüz, önce endoskopi ünitesini aldık. Sonra anestezi damar yolunu güncelledi. Anestezisini en, yaptı, endoskopisini yaptık. Şimdi odaya başladı, odaya girdik. Şimdi anestezi tekrar devraldı hastayı. Şimdi uyuduktan sonra örtülecek, boyanacak. Sonra da biz dahil olacağız. Yine bir on beş yirmi dakikamız var. Cerrahi yıkanma çok önemli. İlk anlatılan ders buydu cerrahide. Elimde fırça var bir tane. Tırnakları fırçayla, sonra devamını.
En kirli alanlar ellerimiz. Gerçi telefon daha kirliymiş muhtemelen, öyle diyorlardı ama. Bu birinciydi. Şimdi artık Batikon'a geçiyorum. Batikon antiseptik. Batikon'un olduğu ortamda mikrop barınamaz. Batikon bizim sabunumuz. Hiçbir yere değmeden içeriye gideceğim. Artık ellerim steril. Tamam. Bugün iki emektarla giriyoruz ameliyata. Enver abimiz bizim. Niye ameliyathanelerde yeşil kullanılır? Çok merak ediliyor aslında bu soru. Özel bir bakterilere karşı öldürücü etkisi vesaire mi var? Hayır, yok. E peki neden yeşil? Neden beyaz değil? Çünkü gözü en az yoran renk yeşil. Ee, kan olduğu zaman ortamda kontrastı en az veren, e, kanamayı en kolay saptayabileceğimiz. E, beyaz olunca ortam hemen kırmızıya dönüyor. Ama yeşildeyken her şey daha kontrollü oluyor. Enver abi şunu biraz düşürür müsün? Şunu düşürelim. Hastamızın B M I'yi kırk ama midesi daha büyük bir mide. Ee, zaten etrafını serbestleşince ortaya çıktı. Biz ilk aşamasını bitirdik. E, diseksiyonunu, mideyi etraf dokulardan ayırmayı. Şimdi rezeksiyonu, yani mideyi e, küçültme aşamasına geçtik. Bunda da kılavuzumuz var, tüpümüz. Ameliyatın Türkçe ismini veren de bu zaten, tüp mide. E, İngilizce'de sleeve diyorlar, yani kol gibi e, bir mide kalıyor. Kabaca iki yüz iki yüz elli mililitre yeten bir mide. Ama hep dediğimiz şey hastalarımıza şu oluyor. Yanlış beslenirlerse bu iki yüz iki yüz elli olarak kalmıyor, büyüyor. Midenin uzunluğuna bağlı bu stapler aşaması, zımbalama aşaması dört beş bazen altı stapler kullandığımız bir aşama. Önceden tabii ki tahmin edilemiyor. O yüzden hazırlıklıyız biz. Ona göre malzememiz fazla fazla ameliyathanede hep oluyor. Dokunun kalınlığı da önceden çok anlaşılamıyor. O yüzden farklı kalınlıklarda zımbamız, staplerimiz her zaman ameliyathanede var. Ameliyatımız bitti. Sadece bir, bir beş on dakikalık son kontroller var. Diren koymak gibi, mideyi çıkarmak gibi, kanama kontrolü gibi Rutin uygulamalar. Hastamızın vücut kitle endeksi çok yüksek değil ama midesi gerçekten çok büyük. Belli ki diyet yaparak bu kiloda durabiliyor. Yoksa çok daha fazla kilolara çıkabilme potansiyeli var. Ama ameliyatımız bitti. Şimdi pansuman yapılacak. O kadar. Halk doktorlarıyız abi biz. Biz. Yalnız çay bitmiş olabilir mi? Bizim her gün rutinimizde olmasa da en azından haftada iki üç gün yapmak istediğimiz ve her şeyden çok önem verdiğimiz bir çalışmamız daha var. Akademik çalışmalar. Ee, ekibimiz tabii ki çok kuvvetli bir ekip ama ne kadar çok ameliyat yaparsanız yapın, e, bunu paylaşmadıktan sonra e, literatürle, tıp literatürle, insanlıkla, bilim dünyasıyla pek anlamlı olmuyor. Bizim de bu noktada çalışmalarımız var. E, yılda e, en az on tane yayın çıkartmak kendi hedefimiz ve kongrelere de çok ciddi bir katkıda bulunmak. E, bu konuda da e, database'imizi her gün gözden geçiriyoruz tekrardan ve aktif çalışmalarımızı da ilerletmeye çalışıyoruz. Benim şu an uğraştığım yayın ise e, balon hastalarının botoksla ve balon artı botoksla karşılaştırılması, altı aylık sonuçları. E, elimizde istatistikleri geldi. E, son çerçeveyi belirleyip yayını bilim dünyasıyla paylaşmayı düşünüyoruz. E, bu da ayrıca bizim için heyecan verici ve motive olmamızı sağlayan bir etken. Ay, ışığı açalım. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar hocam. İyiyim, sağ olun.
Ee, hazır olduktan sonra alacağız.
Tamam.
Balonunuzu çıkaracağız anestezi altında.
Tamam.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey, merak ettiğiniz bir şey? Balon takıldıktan sonraki süreç olmayacak. Böyle bulantı kusma olmayacak. E sadece dikkat etmenizi istediğim şey bu bir hafta. Böyle çok fast food vesaire tüketmeyin.
Tamam.
Çünkü balon bir hacim kaplıyor. O balon hacmi olmayınca biraz böyle bir iki kilo hemen geri alınabiliyor.
Tamam.
O yüzden bu bir haftayı Zeynep Hanım dediği gibi atlatırsınız. Problem yaşamazsınız.
Tamam.
Tamam oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz. Merhaba. Ne haber Leyla? Ne haber? İyidir. Seni ünlü yapmaya geldik.
Hmm, farkındayım.
Ee, şey var mı?
Şerefsiz bilseydim makyaj yapar mıydım?
Balon her haline güzelsin Leyla. Ee, balon çıkarma yine var. Bir bakayım, onu bir kontrol edeyim. Endoskopi ona mı?
Genel.
Tamamdır.
Midem.
Zaten elinize sağlık. Şimdi artık endoskopik işlemleri yapmaya başladık. Ee, şu an balon çıkarmayla başladık. Çeneye asalım. on dakikalık bir işlem.
Balon takmayla aşağı yukarı aynı sürer. İçindeki sıvıyı özel aletler yardımıyla alıyoruz. E, balon çıkarmadan önce bir özel bir diyet var. İki günlük. Diyetisyenlerimiz onu paylaşıyor işlem öncesinde. Bu hastamız pek uymamış gibi.
Evet.
Çünkü e, gıda artıkları çok var midede. Ama yine biz güvenli e, aralıkta kalarak şu an balon içindeki sıvıyı aspire ediyoruz. E, balonumuz çıktı. Hastamız da zaten şimdi hemen uyanıyor. İşlem bu kadarlık bir işlem. Şimdi bir toplantıya giriyoruz. Bu toplantı çok önemli. Hem bizim için hem de hastalarımız için. E, iki tane çatı kuruluş var obezite camiasında. Bir tanesi Amerikan kuruluşu, bir tanesi de e, I F S O dediğimiz e, International Federasyon. Yeni bir guideline hazırladılar. Hangi hastalara ameliyat önerin, hangi hastalara önermeyin. Önerdiğimiz hastaların da e, klasifikasyonları. Bunlarda yaklaşık beş birimlik vücut kütle indeksinde, B M I'de beş birimlik bir düşüş var. Bu demek oluyor ki daha düşük kilolu hastalara da artık ameliyat önerin e, diyorlar. E, biz bunların e, kendimizce e, ön çalışmasını yaptık. Şimdi Hasan Hoca'nın e, toplantı başkanlığında Sait Bey e, bize bir sunum yapacak ve bunda da yaklaşımımızı değiştireceğiz. Bakalım bizi ve hastalarımızı ne bekliyor?
E, otuz beşin üzerinde direkt olarak ameliyat endikasyonunu kabul etmiş burada. Daha ilk madde majör değişiklikler e, şeyinde ilk madde otuz beşin üzerinde kabul etmiş.
Evet, yirmi yedi buçuklu otuz iki buçuklu.
O buçuğu yirmi beşe çekmişler şu an.
yirmi beşe çekmişler.
yirmi beşe çekmişler.
yirmi beşe çekmişler.
Yoksa orada
yirmi yedi buçuğun üzerinde endikasyon kabul etmişler.
Evet, ameliyat.
Hi Alina. How are you? How do you feel?
Ah,
You have pain.
yes.
It's normal first hour. Akciğerlerinizin açılması için o toplara çalışın.
Die Lunge muss sich noch ein bisschen ausweiten, deswegen viel die Bälle weiterhin üben, bitte.
Bugün ameliyat yaptığımız hastaları son bir kez gördük. Postop sıfır diyoruz biz bu hastalara. Ee, ilk birkaç saat ağrıları ve bulantıları olabiliyor. Asıl e, tabii ki zaten tüm kontroller ameliyathanede yapıldı defalarca. Buradaki son kontrolümüz de e, hastanın bu durumun normal olduğunu bilmesini e, önceliğimiz bu. Ve aynı zamanda da tabii ki direninden bir gelen var mı, tansiyonu nasıl, nabzı nasıl, bunları da kontrol ediyoruz. E, ama tabii ki bu, bu durumun normal olduğunu hastalarımızın bilmesini istiyoruz. Bunu biraz açabilir misin ya? Ben bunu sana zahmet. Biraz daha açık yaparsan. Öğle yemeği vaktimiz geldi. Biraz geç oldu ama işte bizim bir düzenimiz yok. Benim eşim mühendis. O böyle öğle yemeği saati deyince gidenlerden. Tabii bizde öyle olmadığını anlaması seneler aldı. Ee, bizde mesai kavramı yok. Ee, bu işini seversen... Pardon, Hasan abi arıyor. Efendim abi? Tamam. Tamam abi. Hasta yakınıyla gö- görüştünüz herhalde değil mi? Hastayla görüştünüz değil mi abi? Tamam. Tamam, tamam oldu. Tamam. Tamam oldu. Tamam abi, teşekkürler.
Efendim Meri? Efendim? Efendim? E, şeydeyim, yemek yiyorum. Yiyeceğim yani daha doğrusu. Ha, biz onu, ben onu halledeceğim. Ben onu halledeceğim abi. Bir tane kaldı zaten değil mi? Tamam. Peki kontrol hastası? Tamam. Ha, aynen öyle. Hadi görüşürüz. <laughs> Böyle oluyor bizim yemekler. Mesai saatimiz yok. Aslında var. Başlangıç saatimiz var. Sabah yedi ama çıkış saatimiz yok. İş ne zaman biterse. Bu benim için gerçekten e, hiçbir e, problem teşkil etmiyor. Artık çocuklar için de, e, eşim için de teşkil etmiyor ama ilk başlarda zordu. E, anlamsız olabilir bazılarına ama işini seven birisi için, bizim gibi tutku olduğu için e, bizim için e, hiçbir zorluğu yok. Şimdi ameliyatlarımız, endoskopilerimiz bitti. Mesai bitti mi? Bitmedi. Görebiliyorsunuz. Bu benim iş telefonum. dokuz cevapsız aramam. altmış altı tane de mesajım var. Şimdi bunlara tek tek ilk baştan itibaren cevap vermeye başlayalım. Artık ne kadar sürerse. Her hastamıza özel WhatsApp grubumuz var bizim. Orada doktorlarımız ve koordinatörlerimiz oluyor. E, genelde hastalar, işte bir tane mesajı okuyayım. Hello everybody, just a quick update. I'm on lean solids now and digesting it well. My portions are small and I am very happy. I have now lost fifteen point two kilograms. Bu hastamız sadece e, bir bilgilendirme mesajı atmış. E, merhaba, buyurun. E, nasıl yardımcı olabilirim?
Selamünaleyküm hocam. Merhaba hocam. Ee, ameliyat olmak istiyorum hocam. İşte kilom e, yüz on, e, boyum işte bir altmış falan.
Hı hı.
E, biraz kolesterol rahatsızlıklarım var. E, şekerim sınırda. E, ve çok yiyorum. Nasıl yardımcı olabilirsiniz bana?
Evet.
Yani e, şu uyku, uyku uyurken rahatsız oluyorum.
Başka bir hastalığınız var mı Rabia Hanım? Hmm, evet.
Sıkıntılarım var. E, sizin çok iyi bir doktor olduğunuzu söylediler bana.
Ha, sağ olun.
Nasıl yardımcı olabilirsiniz bu durumda bana?
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle testlerimizi yapacağız. Testlere uygunsanız, testler sonucunda eğer vücudunuz bu ameliyatı kaldırabilecek durumdaysa tabii ki biz yardımcı olmak isteriz. Ama ameliyat son çare biliyorsunuz. Öncelikle diyet ve spor denediniz mi?
Evet. Evet, hepsini yaptım ama ameliyat olmak istiyorum hocam.
Tamam. E, ben arkadaşlarıma yönlendireceğim sizi. Ayrıntılı bilgilerinizi alacağız. E, değerlendireceğiz. Ondan sonra da inşallah yardımcı olacağız. Merak etmeyin.
Te- teşekkür ederim hocam.
Tamam, iyi günler dilerim.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
Neslihan privap hasta kaçtaydı? Safra kesesi on bir. Hi, how are you? I'm Doctor Mehmet. Everything's okay? I heard news from you. You had pancreatitis before, uh, but uh, I saw your test and it is now it's okay.
Yes.
Bu hastamız e, obezite hastası değil. E, safra kesesinde taşı var. Pankreatit geçirmiş. Pankreatiti bir ay e, tedavi edildi. Safra kesesindeki taşları tabii ki gitmiyor, duruyor. Ama eşlik eden bir durumu yok. O yüzden artık hasta kurudu diyoruz biz bu duruma. Hasta iltihaplı durumu yok artık ve ameliyat olmaya hazır. Ee, bu ameliyatları çok sık yapmıyoruz ama safra kesesi ameliyatını yapmaya devam ediyoruz. Çünkü obezite ile birlikte çok eşlik ediyor yüzde yirmi oranında. O yüzden bu hastamıza da obezite hastası olmamasına rağmen yardımcı olacağız. Yarın ameliyatını yapacağız. Ameliyatlarımız, endoskopilerimiz, ön görüşmelerimiz, konsültasyonlarımız, hastalarla mesajlaşmalarımız ve cevaplarımız bitti. Artık gün de bizim için bitti. Ee, tabii ki e, acil durumlar için telefonumuz her zaman açık. Ama mesai an itibariyle bitiyor. Şimdi artık üstümüzü giyinip evimize gitme vakti. Bugün benim için rutin bir gündü. Her günden farksız bir gündü. Ama sizin için değişiklik oldu muhtemelen. Bana eşlik etmeniz beni çok memnun ve mutlu etti. Umarım faydalı olabiliriz, olabilmişizdir. Evet, bana müsaade. İyi günler.